Ne hoş, ey güzel Tanrım, ne hoş, mavilerde sefer etmek. Bir sahilden çözülüp gitmek, düşünceler gibi başıboş. Açsam rüzgara yelkenimi, dolaşsam ben de deniz deniz ve bir sabah vakti kimsesiz bir limanda bulsam kendimi. Bir limanda büyük ve beyaz, mercan adalarda bir liman, beyaz bulutların ardından gelse altın ışıklı bir yaz. Doldursa içimi orada, baygın kokusu iğdelerin, bilmese tadını kederin, bu her alemden uzak ada. Konsa rüya dolu köşkümün çiçekli dalına serçeler, renklerle çözülse geceler, nar bahçesinde geçse gün. Her gün aheste mavnaların, görsem açıktan geçişini ve her akşam dizilişini, ufukta mermer adaların. Ne hoş, ey Tanrım, ne hoş, İller, göller, kıtalar aşmak. Ne hoş deniz deniz dolaşmak, düşünceler gibi başıboş. Versem kendimi bütün bütün bir yelkenli olup engine, kansam bir an güzelliğine, kuşlar gibi serseri ömrün. Ne hoş, ey güzel Tanrım, ne hoş, mavilerde sefer etmek. Bir sahilden çözülüp gitmek, düşünceler gibi başıboş. Açsam rüzgara yelkenimi, dolaşsam ben de deniz deniz ve bir sabah vakti kimsesiz bir limanda bulsam kendimi. Bir limanda büyük ve beyaz, mercan adalarda bir liman, beyaz bulutların ardından gelse altın ışıklı bir yaz. Doldursa içimi orada, baygın kokusu iğdelerin, bilmese tadını kederin, bu her alemden uzak ada.
Konsa rüya dolu köşkümün çiçekli dalına serçeler, renklerle çözülse geceler, nar bahçesinde geçse gün. Her gün aheste mavnaların, görsem açıktan geçişini ve her akşam dizilişini, ufukta mermer adaların. Ne hoş, ey Tanrım ne hoş, İller, göller, kıtalar aşmak. Ne hoş deniz deniz dolaşmak, düşünceler gibi başıboş. Versem kendimi bütün bütün bir yelkenli olup engine, kansam bir an güzelliğine, kuşlar gibi serseri ömrün.